Son dakika. Donbass'ta gerilim artıyor. Kremlin'den korkutan açıklama. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Rusya ile Ukrayna arasındaki krizde art arda açıklamalar gelmeye devam ediyor. A B D ve Rusya Savunma Bakanları Ukrayna krizini görüştü. Pentagon'dan yapılan açıklamada, A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin'in Rus mevkidaşı Sergey Shoigu ile görüştüğü ve Ukrayna krizinde gerilimi azaltma çağrısında bulunduğu belirtildi. Rusya Devlet Başkanı Putin ise, güvenlik garantisi üzerine NATO ile müzakerelere hazırız, açıklamasında bulundu. Gözler, gelecek hafta sonuna doğru yapılacağı ilan edilen A B D ve Rusya Dışişleri Bakanlarının görüşmesine çevrilirken, A B D yönetimi Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın, Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'dan gelen görüşme önerisini kabul ettiğini açıkladı. Kremlin yönetimi tarafından yapılan açıklamada, Moskova'nın Doğu Ukrayna'nın Donbass bölgesindeki durumdan endişe duyduğunu ve buradaki durumun potansiyel olarak çok tehlikeli göründüğünü söyledi. Kremlin, gerçekleştirilen askeri tatbikatların rutin bir eğitim sürecinin parçası ve şeffaf olduğunu söyleyerek Rusya'nın nükleer tatbikatlarının Batı ile gerilimi daha da artıracağı fikrini reddetti. Rusya, tatbikatları daha önce duyurmuş ve cumartesi günü gerçekleştirileceğini söylemişti. Kremlin, Başkan Vladimir Putin'in katılmasını istedikleri için muhtemelen Rusya'nın, durum merkezinden, onları denetleyeceğini söyledi. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.